Bir dakika geliyor. Oo kardeş. Ya ben buraya oynuyorum ya. Hadi bakayım. Oğlum. Oğlum. Lan. Oğlum. Oo. Önüme çıkacak galiba. E son iki K var. Tamam, ben flex diyor. Yok lan. Tamam aldık. Geliyor. O lan bu ne? Oo. Ben o zaman siz soldaysanız şunu da alın bakayım. Al bakayım şunu. Lak. Uy. Şurada aha. Yedi bir tane. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle inişimizi yapalım. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Oo, bir dakika Thompson var. Seviye üç kask. Sandığa dokunduk. Böyle M yedi yüz altmış ikiyi alacağım da bir dakika şuraya inenler oldu galiba. Bir dakika sesler geliyor. Böyle bir atladım buraya. Kimse var mı? Kimse göstermiyor. Bir dakika geliyor. Oo kardeş. Sizde D B S varmış ya. D B S olsaydı bilmiyordum yani sizde D B S olduğunu. Yukarı çıkalım. M yedi yüz altmış ikiyi alalım arkadaşlar. Böyle aldım. Lan bunun mermileri nerede? Mermileri nerede bunun? Lan. Arkadaşlar mermisi kayboldu. Neyse şu sandığı açalım. Bize güzel bir silah versin bakayım bu da. M yedi yüz altmış iki. O zaman M yedi yüz altmış iki oynayacağız. Böyle hemen ayarladık. Şunu da şuraya taktım. Şimdi diğer adamlara vurma sırası. Bir dakika bana biri sıktı lan. Bir dakika önüme çıkacak galiba. E son iki K var. Tamam ben flex diyor. Türkmüş. Selam olsun. Böyle lootuna biraz baktık. Buradan az önce ses geldi ya. Bir dakika ayak sesi. Önümde. Lan bu ne? Oo kardeş ne yapıyorsun ya? Keskin.
Böyle sizde neler varmış? D P, Scar. Güzel. Gidelim şu. Lan bu ne? Oo, güzel spreyde. Bir kişi daha mı var orada? Yok gibi. Şöyle gidelim hemen. Çünkü varsa da oynayacağız. Aa, gördüm. Bir daha göster. E kardeş göstermiyorsunuz. Biz size gösteriyoruz. Siz bize göstermiyorsunuz. Bir dakika, biri geldi. Tamam, botmuş bu. Ya ben buraya oynuyorum ya. Hadi bakayım. Lan oğlum. Lan. Oğlum. Oo. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İçeriye baya bir adam geldi. Vallahi bunu aldığımız iyi oldu. Lan oğlum. Ne yapıyorsun orada? İçeri girdin zannettim de bir ayak sesi daha var. Hemen şöyle gidiyorum. Neredesiniz? Aa, benim kili çekecek. Botçuk benim kili çekiyordun. Kolay gelsin. <laughs> Şöyle gidelim. Oo. Arkadaşlar bu bazen ruh mızrağı var ya, elimdeki şu ruh, buz ruhu mızrağı var ya. Bazen çok uzağa atabiliyoruz, bazen çok yakına. Bir dakika, M G falan vermesi lazım. Aynen. Böyle P doksan'ım lan. P doksan'ımızı aldık. Böyle bakıyorum, başka gerekli bir şey var mı? Yok. Alamadık onu. Gidelim hemen şu botumuzu çekelim. Sonra da diğer adamlara bakalım. İnşallah bir adam oluruz. Şunu aldıktan sonra da karşıda üç kişi var. Oha! Bir dakika, onlara gideceğim de şunu çekeceğim hemen. Tamam. Şimdi o buggy'e mi gidiyor? Evet, buggy hareket et. Geri indi, geri bindi. Biz buraya çıkalım arkadaşlar en iyisi. Bir dakika. Şöyle bir vuramaz mıyız? Koş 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 koş. Şöyle. Yapma be. Hemen çatıya çıkacağım. Yok. Lan. Tamam, aldık. Kardeş ne yapıyorsun ya öyle? Ahmet Emince. Şöyle çıktık çatıya. Kardeş ne yapıyorsunuz? Orada adamı öldürüyorsunuz. Ben burada arkadaşınızı öldürdüm.
İnsan bu sorar. Arkadaşım öldü diye. Bu da hoplaya zıplaya geliyor bize doğru. Neyse. Bunları aldığımız iyi oldu. Bir ekibe geldik. Buradan direkt nereye gitsek bilemedim. Bakarız. Şöyle şunun lootlarına bakalım. Çok da bir şey yokmuş. Sadece mızrak aldım. Tamam. Bir dakika lan, ses geliyor. Koş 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 koş. Buradan ses geliyor. Ben buraya doğru giderim valla. Böyle bakıyorum. Oynarım ya buraya. Oynayalım oynayalım. Gel bakayım buraya. Böyle. Lan bir tane yumruk attım file. Bak lan. Bana mı geliyor? Geliyor. O, lan bu ne? Oo. Ben flex. Ben bunu vurmamış mıydım? S on iki K ile üzerime doğru geliyordu. Oo, biz bir içelim suyumuzu. Ejderha kanı. Bunun, buna bir isim bulmamız lazım ya. Ejderha kanı değil de başka bir isim bulmamız lazım. Bakarız bir ara. Şuradan başka bir şeyler varsa veya gidelim ya. Bu buggy ne geziyor lan? Gel buraya, gel gel. Gel kardeş gel. Bir şey yapmayacağım, gel gel. Durdu. Bir dakika. M dört ile hallederiz o zaman. Tamam kardeş, ne yapıyorsun ya? Gidelim bunun bir lootuna bakalım. Ama şöyle. Şöyle çekelim. Lan adam ölmüyor. <laughs> Bir dakika. sekiz x çıktı. Bir de ne çıktı? Bir dakika. Gizli oda anahtarı çıktı bize. Şuradan biz hemen bir gizli oda anahtarına gide-, girip de ee, şimdi oradan bize A V M verebilir. sekiz x'imiz de var. Buradan sekiz x de veriyor galiba. Bilmiyorum da. Hadi bakayım hayırlısı. Neyi verdi? Ee, buradan P doksan mermimizi tazeleyeceğiz o zaman. Böyle hemen sekiz x attım ya. Gerek yok arkadaşlar. Vallahi bu oda çok iyi ya. Bunu bir arkadaş söylemişti gizli oda anahtarı diye. Ama bot geliyor. Bir dakika hemen bot mu lan bu? Ben direkt niye bot var geliyor dedim. Tamam aldık bunu da.
Böyle şuradan biraz P doksan mermimizi tazeleyelim arkadaşlar. Böyle şu altı mermiyi de attım. Tamam, iki yüz oldu. <laughs> iki yüz elli P doksan mermisi var. Gidebiliriz. Şunu da basıp gidelim. Gidelim. Şuradan bir tane. Gidelim şöyle. Bir dakika, şuradan para da var. Alamadık da. Şuradan bir tane fişek alacağım sizler için. Biliyorsunuz. <laughs> O gün atamadık. Biri yoruma yazmış. Şöyle bir tane fişek aldım. Önden sıkanlar var, aldık fişeği. Bu fişek sizler için inşallah bu sefer atabiliriz. Bir yoruma yazmış biri. Bir dakika, şunun kilini çekeceğim de. Arkadaşlar oraya doğru bir yere gitti. Ben oraya doğru bir basmaz mıyım ya? Aa, bu arkadaşını kaldırmaya gidiyor olabilir. Lan oğlum çıkamıyorum. on beşli işliyiz de kaldırma yok. Arkadaşını kaldıramayacak. Bir dakika şöyle. Şuradan kısa yoldan yok ya. Buradan şöyle bakıyorum. Daha kimse yok gibi. Orada birini mi gördüm ya? Bir dakika oraya bir gideceğim tekrardan. Şöyle. Bir dakika döne döne gidelim. Şuralara da bakıyorum. Oraya bir gidelim hemen. Orada sanki bir şey mi gördüm lan ben? Motor da olabilir. Sanki yok, buggy var orada bir tane. Yanında da buggy var. Yanında buggy var. Motor var bir tane de. Yok lan. O ne lan? Oğlum adam var lan orada, bir dakika. Duracağım burada. Kili çektim. Aa bir dakika. Arkadaşlar ben sola baktığımda bu adam arabadan inmişti. Düş, düşme ölümü vardı. Bir dakika. Şöyle kafanızı al bakayım. Oo, çok güzel gitti. O ne lan? Bir dakika yatarak alacağım ya. Boş yerine mermi harcıyoruz. Bunlara bir gidelim. Oğlum bana ne oldu lan az önce? Şunun dişlerine mi takıldım ben? Havada durdum. Tamam gidelim şunların bir lootuna bakalım. İnşallah güzel bir silah vardır. Hadi lütfen. M yirmi dört falan olsun. Bir dakika. Şurada biri baygın mı? Aa bir dakika, baygın orada. Aa kardeş siz bunu görmediniz mi? Arkadaşlar adamlar bu adamı görmemişler. <laughs> Adamlar bu adamı görmemiş.
Bir dakika, baya bir ses geliyor. Oo, bir dakika şunu alacağım. Arkadaşlar. Adamlar burada yargı dağıtıyor. Biz de adam arıyoruz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Biz arkadaki loot'a baksa mıydık ya? Bir İçimden bir ses bak dedi de o ne lan? Oğlum. Bir dakika şunu alacağım mı? O neyi sıkıyor? Neyi sıktın kardeş? Arkadaşlar içimden bir ses dedi ki o loot'a bak dedi ya. Buraya en son ki banlandığımız yer değil mi ya? <laughs> Adama bir sprey attım. Adam feleğe kaydı, oyunda bizi banladı. Bizim de feleğimiz kaydı. İnşallah şurada biri yoktur. Bir dakika şunu. Ya bunlara bakılmaz ki. Bunlarda D S R falan var. Onu sıktı. Büyük bir ihtimalle D S R ya. Alan çok kötü. Alana biz nereden gireceğiz? Bakacağız bakacağız. Oradan bir araba gitti. Bir dakika biz de mi gitsek ya? Şuraya bir daha bakacağım. İnşallah buraya gelmiyordur ya çaktırmadan. Arkadaşlar bir like atıp abone olsanız çok sevinirim. Valla maçlar çok heyecanlı geçiyor da. Solda biri mi var? Sanki. O ne lan? Bir dakika alacağım. Oo, M yirmi dört ile bir isimsiz adam aldı. Bir dakika şimdi onu başka biri aldıysa bizimle oraya doğru gitmemiz lazım. Aslında oraya doğru gitmeyeceğim de. Lan yanlışlıkla durdum. Buz basacaktım. Şöyle soldan soldan aslında gidebiliriz ya. Böyle şuradan gidiyorum. Uazlı adam şurada mı lan? Burada bir Uaz var. Buradaki olmasın. Yok ya, bence burada değildir de. Şöyle gidelim, alanda güzel bir yer bulmamız lazım kendimize. Bir dakika arkadaşlar, şuraya alacağım. Şöyle şuraya bir çıkalım. Tamam. Şöyle kullanalım şunu. Oo, bir dakika, orada birileri var ya. Her yerde adam var. Çok sıkıntılı ya bu alanlar var ya. Oynamak çok sıkıntı. Oradan biri gidecek. Ee, yukarıda gördüm onu. Bir dakika şöyle alacağım sizi. Hayır, nasıl ölmez? Kaçırdım adamı. Kaçırdım. Hayır. Orada da biri var, ona çekeceğim. Ulan adamın bir tane canı varmış. Böyle bakıyorum da kimse görünmüyor ki. Yani görünüyor da adamlar yok.
Orada biri var. Şöyle alamaz mıyım onu? Oraya bir yere yattı ya o adam. Nerede? Aha şu. Oy kim sıktı? Oo kardeş bak, D S R'lı abimiz sen misin? Bir dakika. Kaskımıza bakın bir arkadaşlar. Pert. Oo bomba atıyorsun. Bomba da D S R sıkma işte. Gel. Normal silahla gel. Aha ayak sesi. Lan kaç tane ayak sesi? Bir dakika, bir taneymiş. Bu bot galiba da. Şöyle arkana attım bir tane bomba. Al bakayım şunu. Tutar size o. O zaman siz soldaysanız şunu da alın bakayım. Al bakayım şunu. Lak. Uy, yedi, şunu alacağım. Koş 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 koş. Koş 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 oğlum koş Burak koş. Sisledi. Nasıl bulacağız? İnşallah açık. Aha gördüm. Tamam. D S R'lı abimiz buymuş arkadaşlar. D S R, D S R'la bu lan diyemiyorum. D S R'li bu adamsa böyle bir bakarız. Alırız belki. Ba- yaparız bir şeyler. Çatıya çıktık. Şimdi şöyle arkamızı da güvene almamız lazım. Güvene mi? Arkamız da çok sıkıntılı. Şuraya geçtim. Aha gördüm gördüm gördüm. Kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Biz bu şey D C R'ı alsak mı ya? Bir içimde kaldı. Bu D C R'a bakarız bakarız. Bekleyelim biraz daha bu adamlar için. Ya bu alanı bir kere bize ver ya oyunda ya. Lütfen bir kere bize ver ya. Bu adamlara veriyorsun anca. Böyle giderim. Oğlum bot da, bot da bizden zenginmiş yemin ediyorum. Her şeyi var adamda. Adam mı botta? Bir dakika. D C R'ı alsam mı? Alayım ya. P doksan yerine aldım. sekiz x'i de var. Böyle hadi bakayım. O çatı alan mı ki? Bir dakika, o çatı alan değil. Oradan biri mi, birini mi gördüm lan ben? Sanki oradan birini gördüm de neyse. Şöyle çatıya bir çıkacağım. Hemen şöyle. Ya çok çok sıkıntılı ya bu.
Şöyle bir bakıyorum. Oradan biri mi bana bakıyor? Arkadaşlar sanki oradan biri bana bakıyor gibi. Şuradan tam tam gö- gösteremiyorum da. Bir dakika. Şu içeriden bakacağım. Şurada aha. Yedi bir tane. A F K mı lan bu? Hı, aldık bunu. Son üç kişi, oradan birini aldım. O arkadaşını kurtaracak diye düşünüyorum. Galiba arkadaşını yem yaptılar. <laughs> Hayır, oynayacağız. Yapacak başka bir şey yok. Oynamamız gerekiyor bunlara. Yoksa alana öleceğiz. İşaret fişeğimiz hala duruyor ya. Kalsın. <laughs> Gidelim. Gene alanda değiliz. Alana girdik, gene alanda değiliz. Ya bize ver. Ne yapacaksın alanı bize vermeyip de? Şöyle hemen biraz bir boost içelim. Direkt alana mı gideceğiz? Bir dakika ya hak. Hadi bakayım gidelim. Hadi oğlum gösterin. Gösterin. Nerede bunun? Aha şu ne lan? Oğlum bu ne yapıyor? Diğer adam nerede? Bunun bir leşi geldi. Çektim bunu da. Son bir adam nerede? Son bir adam yok ya. O da ortalıktan kayboldu. O galiba şeydi. Ee, bir tane kıyafeti vardı değişik. D J gibi sanki. Bomba atıyor. Bir dakika. Şöyle şuraya bir attım bunu. Hayır, o kırılmasaydı iyiydi. Şimdi sağ tarafta olabilir. Belki onu da adam zannettim de göremiyorum. Şöyle bakıyorum ama görünmüyor adam. Adam galiba büyük bir ihtimalle önde bir yerde arkadaşlar. Bu ne lan? Adam zannettim de. Önümde bir yerde, bir yerimde veya sağ taraflarımda. Şuraya geçtim. Aha sis attı. Bir dakika, oraya geçiyor.
Veya fake mi attı lan bizi? Bir dakika, oynuyorum oraya doğru. Lan gene alanı adamı verdi ya. Bu nasıl bir şans? Ama gördüm gördüm. Bak bak bak. Kardeş ne yapıyorsun ya? Biz bu adamı vurmamış mıydık ya?
We are number one.
Sanki isimden bir tanıdık geldi de. Neyse. Güzel maçta heykelimizi de diktik. yirmi yedi kill, otuz yedi kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş. Arkadaşlar güzel maçtı. Vallahi yirmi yedi kill bayağı iyi arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.